Şair, yazar ve fikir adamı Sezai Karakoç dün Şehzadebaşı Camii'de düzenlenen cenaze töreniyle son yolculuğa uğurlandı. Törene usta şairin yakınları ve tüm sevenleri katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da çok sevdiği şaire partisinin grup toplantısında veda etti. Karakoç'un en bilinen ve sevilen şiirlerinden Mona Rosa'dan bir bölüm okudu.
Ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır?
Bu satırlarla Türk Edebiyatı'na adını yazdırmıştı. Hakka yürüdüğünde herkes onun için dünya sürgünü bitti dedi.
Bir asıl bir usulden söz eder bizim eslafımız, ecdadımız. Asıl olarak yani Mevlana hangi kulvarda yürüdüyse o kulvarda yürüdü.
Diriliş şairi Sezai Karakoç dualarla ebediyete uğurlandı.
İslam'ı hayatında çok güzel temsil etti. Allah'a karşı fakir, insana karşı hep zengin oldu. Sadece Allah'tan istedi.
seksen sekiz yaşındaki Karakoç'un kaybı herkesi yasa boğdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Karakoç'u partisinin grup toplantısında andı.
Değerli milletvekili arkadaşlarım, Mehmet Akif'ten Necip Fazıl'a uzanan milli sanat ve düşünce nehrimizin günümüze akan temsilcilerinden olan bu müstesna değerimizin vefatı hepimiz için çok önemli bir kayıptır. Selamlıyorum.
Cumhurbaşkanı Karakoç'un meşhur Mona Roza şiirini okudu kürsüden.
Sözlerimin Mona Roza, siyah güller, ak güller, geyvenin gülleri ve beyaz yatak, kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah senin yüzünden kana batacak. Mona Roza, siyah güller, ak güller. Tekrar hep birlikte ruhi için birer Fatiha okuyalım.
Sayısız eserle adını Türk Edebiyatı'na yazdıran şairin cenazesi Şehzadebaşı Camii'ndeydi. Yakınları, sevenleri son görevleri için oradaydı. Sezai Karakoç'un cenazesi Şehzadebaşı Camii haziresine defnedildi.